Evet, 311. bölüm olan kötü kokularla mescide gelme yasağı bölümüne geçiyoruz. İbn Ömer'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sarımsağı kastederek kim şu bitkiden çiğ olarak yemişse mescidimize yaklaşmasın buyurdular. Hangisi için değerli arkadaşlar bu? Sarımsak. Enes'ten Peygamber kim şu sarımsak bitkisinden yemişse bize yaklaşmasın ve bizimle birlikte namaz kılmasın buyurdular. Cabir'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem soğan ve sarımsak yiyen kimse bizden ve mescidimizden uzak dursun buyurdular. Kim sarımsak, soğan ve pırasa yemişse mescidimize yaklaşmasın. Çünkü insanoğlunun rahatsız olduğu şeylerden melekler de rahatsız olur buyurdular. Ömer bin Hattab'dan bir cuma günü verdiği hutbesinde ey insanlar, siz kokusu hoş olmadığını bildiğim soğan ve sarımsak yiyorsunuz. Gerçekten ben Resulullah'ı mescitte bir kimse de bunların kokusunu duyduğu zaman emredip o kişiyi Baki tarafına, yani mezarlık tarafına uzaklaştırdığını gördüm. Kim bunları yiyecekse pişirerek kokusunu gidersin dedi.